Ey ya, ey Vatan Records Kral, daima zirvede Doğuş, Disto piyasa. Yeah, ey, ey, yeah. Hadi bas, hadi, hadi bas, hadi. Daima zirvede ben dostum. Kahpelere inat yine kin kustum. Dost gibi görünen o çakallara zarardır Doğuş, bak bu akıllara. Buralar derin, gelme batarsın. Dost gibi görünür sonra satarsın. Yatarsın altıma zevke koşarsın. Hele kardeş sen çok kralsın. Köprünün altını mesken ettiniz. Yediniz yediniz inkar ettiniz. Ettiniz önümde kestim bittiniz. Adam gibi görünüp sonra gittiniz. Daima zirvede kudurtur itleri. Çok gördük sizin gibi piçleri. İçleri gidiyor bozuk tipleri. Saldırı var hadi basın kitleri.
Sessiz sessiz ilerleyiş var, üzerime koşuyor gene düşmanlar. Saldırı var, saldırılar var, kanlar akar, düşmanlar da kaçar. Doğuş yakar canları paşam, yavşaklarla dolu bu ortam. Disleri yediniz sizler çoktan, yoktan kafamı ağrıtan çok lan.
Karşıma çıkacak düşman yoktu, çünkü hepsi yanımda pustu. Daima zirvede çok yok dostu. Değerlidir evlat kurduğum postu. Sağlam duruşum korkutur asmı. JP için çoğu kendini sattı. Bir verdim ikinci de yattı. Almak için lan taklalar açtı. Menfaatinin esiri olup şerefini satanlar, bana bok atanlar çok atarlar ama gelip gene altıma yatarlar. Onlar bunlar onun bunun çocukları. Sorun olur sana Doğuş kardeşim. Yandaşım olanların çoğu sırdaşım. Gevezelik yapan çok ağrıdı başım, ağrıdı başım.
Relax relax biraz sakin ol, fark etmez sahaya da metropol içinde yoksan sen kaybol. Buranın adı lan son son karakol. Daima zirvede hep dillerde, menfaatçiler bro her yerde. Diken diken olur tüyleri, bu şarkıyı duydu yalaka itleri.
İntikam soğuk yenilen bir yemek. Boşa gitmez hiç verilen emek. O soktuklarımı alıyor demek, daha bunlar size az bile gelecek. Daima zirvede ile piyasaya diss. Adam olan adama laf etmeyiz biz. Lakin kaşarlara laflar bariz. Yanımda gibi görünene yok taviz. Huylu huyundan vazgeçmiyor. Doğuş vuruyor ve affetmiyor. Gülümse evlat size bu yetmiyor. Piyasada itler hiç hiç bitmiyor. Hecele ismimi daima zirvede duramıyor itler hiç yerinde. Unutmuyorum her şey ezberimde, yazıyorum size tezlerimle.
Kaşmerler sizi. Öyle filan etmesi değil oğlum.
Sakin ol, sakin ol. Bizim seninle bir işimiz yok.
Senin benimle işin yok da. Benim seninle işim var kahpe.
Sırtımdan vurmaya hazırsınız. Ayık olun benle yanarsınız. Akıttığım kanda kalırsınız. Kahpelikte en üst sınırsınız. Sözlerin sonuna geldik heyhat. Daima zirvede vurdu headshot. Piyasa ayık olsun evlat. Doğuş canını alır hem de bizzat.